Acep şu yerde var mola? Şöyle garip bencileyin. Bağrı başlı, gözü yaşlı, şöyle garip bencileyin. Gezdim Rum ile Şam'ı, yukarı illeri kamu. Çok istedim, bulamadım, şöyle garip bencileyin. Kimseler garip olmasın, hasret oduna yanmasın. Hocam kimseler duymasın, şöyle garip bencileyin. Söyler dilim, ağlar gözüm, gariplere göğünür özüm. Meğer ki gökte yıldızım, şöyle garip bencileyin. Nice bu dert ile yanam, ecel ere bir gün ölem. Meğer ki sinimde bulam, şöyle garip bencileyin. Bir garip ölmüş diyeler, üç gün sonra duyalar. Soğuk su ile yuyalar, şöyle garip bencileyin. Hey Emrem Yunus biçare, bulunmaz derdine çare. Var imdi gez şardan şare, şöyle garip bencileyin.